Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yüksek lisans ve doktorada alacağımız seminer konusu üzerinde konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere seminer aslında bir ders. Bunun alınması yüksek lisansta da doktorada da zorunlu. Yüksek lisansta dersleri tamamlarken semineri de tamamlamamız lazım ki yüksek lisans tezini verebilelim. Doktorada da aynı şekilde doktora seminerini sunmamız gerekiyor. Hazırlayıp sunmamız gerekiyor. Akabinde doktora yeterlik sınavına girmeye hak kazanıyoruz. Kaldı ki doktora yeterlik sınavı ile ilgili de geçen hafta bir video çekmiştim sizlerle. Bugünkü videonun amacı ise arkadaşlar yüksek lisans ve doktora da almak zorunda olduğumuz yüksek lisans ve doktora seminerinin yüksek lisans ve doktora tezleriyle olan ilişkisini konuşuyor olacağız. Daha evvel de yine doktorada ya da yüksek lisansta tez konusu seçimiyle ilgili de bir video paylaşmıştım. Elbette bilim çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hem mühendislik alanlarında, teknolojik alanlarda, sağlık alanlarında da konu bulmakta zaman zaman zorlanabiliyoruz. Orijinal, özgün konu bulmak, bulduğumuz konuyu kendi laboratuvar şartlarında, kendi bilgimizle yapabilmek her zaman kolay olmuyor. Ben şöyle bir yol önereceğim yüksek lisans ve doktora seminerleriyle ilgili. Seminer konunuz tez konunuzla paralel olabilir arkadaşlar. Mesela doktoranın işte hem tezi aşağı yukarı belli olduktan sonra, tez konusu netleştikten sonra yüksek lisansta da aynı şekilde seminer konunuzu bunun literatürünü hazırlamak üzerine veya ön çalışmalarını yapmak üzerine seçebilirsiniz arkadaşlar. Elbette diyeceksiniz ki işte doktora tezi 2-3 yıl sürüyor. Ben 3 aylık 4 aylık bir seminerde ne kadar yol kat edebilirim? Doğrudur. Ancak bu süreç içerisinde konunuz netleşirse konunun etrafından dolaşarak ya da temellerini oluşturmak bir avantaj getirebilir seminer sırasında. Boşa kürek çekmemiş de olursunuz. Ayrıyeten doktora seminerini yaparken ya da yüksek lisans seminerini yaparken elde ettiğiniz literatür bulgularını bir ne diyelim review yayın da yapabilirsiniz ileride ya da yapabileceğiniz çalışmaları ufak bir ön deney varsa, ufak bir ön analitik sayısal çalışma varsa bunu bir sempozyumda da sunabilirsiniz. Bu konuyla ilgili tabii çok detayları insanlara vermeden biraz evvel de bahsettiğim gibi konu bulmak oldukça güç. Eğer siz elinizde bulduğunuz konuyu da daha netleşmeden, tez öneriniz kabul edilmeden insanlara ben işte bunu yapacağım böyle Çok yayarsanız belki konuyu da kaptırmış olabilirsiniz. Ama çok yaymadan bir sempozyumda, bir uluslararası ya da ulusal sempozyumda sunarak konuyla ilgili çalışan kişilerden ön bilgiler alabilirsiniz. Yani bu konu beni nereye götürür? Bu konu beni doktora konusu çok çok önemlidir. Acaba bu konunun türevleri ya da bu konunun ilerisi beni işte doçent profesör yapar mı? Bu konuya neleri ilave edebilirim? Bu konu beni uluslararası düzeyde nereye taşıyabilir? Ne kadar yayın yapabilirim? Bunlarla ilgili bir tartışma ortamı da oluşturmuş olursunuz. Seminer açıkçası tezin bir mini hali gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bir ön çalışma olmuş olabilir. Eğer siz doktora tezinize işte üniversitelerinizin araştırma birimlerinden ya da işte TÜBİTAK gibi, KOSGEB gibi ulusal fonlardan, hatta Avrupa Birliği gibi uluslararası fonlardan destek arıyorsanız o noktada da bir ön çalışma olmuş olur. Benim hedeflediğim burada şu. Belli bir efor sarf edeceksiniz. 3 ay, 5 ay bunu sunacaksınız ilgili hocalarınıza. Bu işlemi yaparken, bu prosedürü yaparken emeğiniz boşa gitmemiş olsun. Ya tezin ön çalışmalarını yapmış olun, ya bir sempozyum bildirisi hazırlamış olun, ya da bir projenin ön çalışmalarını yapmış olun. Bakalım nereye gidiyoruz? Bu size bir ışık yakacaktır büyük ihtimalle. Dolayısıyla seminer konusunu düşünürken işte tezden çok ayrı bir konu vermek sadece açıkçası biraz günü kurtarmak gibi olur. İşte hele şu konuyu bir çalışalım. Burada tabii danışmanınızın da görüşleri çok çok önemli. İşte danışmanınız ne kadar aktif, ne kadar makale yapıyor, ne kadar proje yapıyor, yürüyen projesi var mı? Elbette yürüyen bir projeye dahil olmak özellikle tez konusunda hem projeyi yapan kişileri hem de sizi çok fazla rahatlatır. Özellikle seminer konusu ya da tez konusu seçiminde buna da bakmak gerekiyor. Şu da olabilir, işte sonuna yaklaşmış olan bir projeye giriş yaptığınızda eğer seminer de vermeniz gerekiyorsa bu projenin bir parçası tabii ekibin müsaadesiyle, yürütücünün ve danışmanınızın da müsaadesiyle bu projenin ufak bir parçası sizin semineriniz de olmuş olabilir. Bu hem yüksek lisans için hem de doktora için geçerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu ne yapar? Bu yürüyen projedeki çalışan proje ekibine de rahatlatmış olur. Siz dışarıdan katılmış olursunuz. Aynı şekilde sanayide yürüyen bir projenin bir parçası da sizin seminer konunuz olabilir. İleride bunu büyütebilirseniz onu artık ne yaparsınız? Teze doğru taşımış olursunuz. Bu da elinizi rahatlatır. Önünüzü görmenizi sağlar. Sonuçta seminer kitapçığınız da raflarda durmak yerine belki çok ufak bir ürüne dönüşebilir, belki bir bildiriye dönüşebilir, belki uluslararası bir makale ya da ulusal bir makaleye dönüşebilir. Özellikle doktora ya da yüksek lisansa, hatta yüksek lisansa başlayanlar için çok daha kıymetli. Ne yapmış olur? Bir motivasyon olmuş olur. İşte benim bir yerde yayınım çıktı diyelim. Bu ne yapar? Bu, evet ben bu işi başarabiliyorum. Benim için bir motivasyon çalışması olmuş olur. Bu da güzel. Bunun tabii başka artıları da var. Ben mesela kendi adıma yüksek lisans seminerini yazarken o dönemler biraz daha yeniydi tabii. Bilgisayarda, Word'de denklem yazmayı öğrendim. Bana bir katkı sağladı. Akabinde bunu yüksek lisans tezine, doktora tezine taşımış oldum. Gayet de güzel dönüşler oldu. İşte PowerPoint'te sunum hazırlamayı bile öğrenebiliyor arkadaşlar yüksek lisans semineri sırasında. Bu semineri sunarak kendilerine bir açıkçası güven geliyor. Seminerde şu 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 şeyler olmuştu. Ben artık yüksek lisans tezinde de tecrübeleneyim. Bunları seminerde yaşadıklarımı tekrar yüksek lisans tezinde yanlışları yapmayayım, doğrularda devam ettireyim, üzerine koyayım şeklinde düşünebilirsiniz. Bir de tabii literatür taramasının öğrenmesi noktasında seminer çalışmasının doğru hazırlanması size bir katkı sağlar. Sonuç olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yüksek lisans ya da doktora semineri yaparken işte günü kurtarmak adına bir konu bulup hadi bunu da yapalım, ufak bir şeyler hazırlayıp birkaç literatür verelim şeklinde değil de konular, yüksek lisans doktora konularını da belirleyip bunun bir alt çalışması olacak şekilde kurgulamak inanın ki size hem akademik anlamda hem zaman anlamında hem emek anlamında çok ciddi katkılar sağlar diye düşünüyorum. Yine sorularınız olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Başka konularla bir arada olmak üzere. Hepinize güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.